Ne be?
Meğer omlet melemen yiyecek mi?
Hayır, teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Kaşarlarımız da sünüp dökülmese iyiydi de. O çatalı kaldırdı babanın kaşarı. Allah Allah işte. Bu benim.
Ne düşünüyorsun babaanne? Sence güzel oldu mu?
Kim?
O şey.
Ne?
Bilmem artık.
Melemen, omlet ne dersen olur.
Sence güzel oldu mu babaanne?
Herhalde oldu.
Herhalde oldu.
Ben de bilmiyorum tadını.
Görünüşü güzel ama ben sevmediğim için muhtemelen tadını beğenmem. Ama görünüşü güzel.
Sen tadını beğenmiyor diye yemiyorsun ki.
Tabii, bu yana oturacağım, bu yana oturacağım.
Sen burada oturacaksın.
Na, süt. Sağ olsun.
Kaçta içeceğiz sütü? Akşam.
Şeydir, Peynir uzadı.
Kaşar. Kaşar.
Kaşar var. Birkaç dilim.
Tadım testi.
Güzel olmuş. Ben tuzu fazla olur diye korktum ama. Tuzu da yerinde. O süt senin anne.
Minik kuş, sen ne yiyeceksin?
Aç. Her zamanki gibi.
Beğendin? 10 üstünden.
Ben tuzunu korktuydum.
Çok biber koydun ne be?
Ne arıyorsun? Ne istiyorsun? Ekmek?
Tuz. Ama
Biber. Senin biber acı mı?
Bilmem tatlı diye ben aldıydım biberleri.
Hayır, ben pul biberinden bahsediyorum. Pul biberi de koydum ben buna.
Ha, pul biberi. Herhalde acıydı.
Çok koydun tuz.
Acı acı.
Vallahi biberin acılığına hiç bakmadım da pul biberi koydum. Ben biberi tatlı sanıyorum.
Acı oldu.
Yok, acı gelmiyor bana.
Bak, acı geldi.
Ben bir biberi, vallahi acıymış. Biberi yeni aldım. Ama çok acı değil. Ama acı. Senin pul biberin acı değilse yeşil biberin acı, onu soruyorum.
Yeşil biberleri ben tatlı yerine aldım.
Kamera beni çekiyor. Oradan gözü görüyor ne?
Hayır, seni çekmiyor.
Senin telefonun nerede?
Ha?
Şarja götürdünüz siz. Değil.
Ben götürmedim.
Babam götürdü.
Bilmem.
Su.
Götür kız bakalım domates şeyin biberin tadına. Bir daha yakalanmasın. Pul biber desin. 3 kilo var belki de. Sen benim fotoğrafımı mı çektin? Ben de annemin videosunu çekiyordum. Dur ben de senin... Run, turun. Zafer, Zafer. Hala benim fotoğraflarımı çekiyorsun. Şimdi anneanneyi çektin o kadar büyüterek. Ben de seni çekeyim. Çektim.
Annem getirdi bana.
Anacığının temiz odaları da çekeydim. Keşke öncesi sonrası diye. Tüh. Tüh. Kavanozlar da benim içini ben temizlemem gerekiyor ama kavanozlarında.
İstersen istemezsen çöpe gitsin efendim.
Seni de istemiyorum ama çöpe atamıyorum. Siz siz olun, evinizi temiz tutun. Hala senin odanı mı süpürüyor yoksa ara katta, alt katta? Diğer yoldan gidiyoruz şimdi. 20 dakika daha yakın böyle. Nedir uğraştın annem? Okul kaydın gene.
182 göz.
Hem çamaşırı yıkayıp hem yanımızda götürmemiz bir alem oldu. Neyse diğer yıkanmamışları da aldık. Ha.
Yedin mi Meral? Ya yedin mi?
Ne?
Bizim bu böreğimizden. Niye? Yaptık daha önce.
Ne böreği bu?
İşte böyle kıymalı yaptık, şeyde yaptık ya. Sacın üstünde.
Ha, yedim, çok güzeldi.
Lahmacun misali gibi. Beğendiniz diye zaten yapıyoruz.
Yoğurtlu.
Ya sen yoğurtla yemiştin. Yoğurt aldım bugün biliyor musun? Ne şanslısın kız.
Hissettim.
Ha, evet arkadaşlar bugün bir de böreğin adını öğrensek. Neyse çiğ kıymayla yapıyoruz. Yapıyorlar. Biz de yapıyoruz. Bir iki defa denedim. Beğendim. Bol soğan, bol biber, kıyma. Sacın üstünde kapalı börek gibi işte pişiriyoruz. Her şeyini koyacağım. Birçok yere tarif var. Yöresel bir şey zaten bu. Tam ismi neydi ona da bakalım. Evet arkadaşlar yaklaşık 1 kilo soğanım var altta. Yağımı döktüm. Bol miktarda biber, yani bu kabımla bir tane oldu. Tam dolu bir biber oldu tabii makine çalışacak kadar. Burada gördüğünüz gibi 1 kilo 100 gram olan bir kıymam var. Bunu da karıştıracağım. Salça koymuyoruz. Karabiber, kimyon. Bu şekilde devam edeceğim. Karabiberimiz. Sevgi bulgur pilavı, bamya. Yani ne yapabilirim bilmiyorum. Geldiğinizde sorduk. Isındı mı bile bilmiyorum yani, etliydi en son. Kimyonumuz da 2 kaşık. Bu kadar. Beni çok çekme kollarımı sadece. Şu an çok lağım. Gidip giyinecektim güya.
Patır patır patlıyorlar.
Aha sana özel pişiriyor teyzem. Daha ne istiyor?
Böyle gelelim. Buradan çekelim.
Çok ince de olmasın, kalın da olmasın.
Neyse bana hepsini versen.
Güzel oluyor böyle. Ne kalın ne ince güzel oluyor. İçinden dökülmüyor, saçılmıyor. Tam da pişiyor böyle o ayarda.
Böyle. Oraya da pişenleri koyuyorum.
Eline sağlık, çok afiyet.
Ümit yedin mi?
Sonra
Ümit sayıyla vermiyoruz. Karın tokluğuna veriyoruz.
burada da annem açıyor.
Ümit daha yiyeceksen versin mi canım?
Yok.
Anneannem de içliyor.
Doymuş. Evet.
Aferin.
Gördüğümüzü öğrendik. Bu üçüncü ya da dördüncü yapışımız. Bu defa ilk defa sadece börek yapıyoruz. Börek de demiyorlardı buna. Etli ekmek diyorlar. Etli pide demiyorlar da. Etli börek.
Göster hünerini.
Hüner gösterme yarışmasıdır bu. Hünersizlik mi? Evet. Bir tık daha açtım mı kalın tarafını tam istediğimiz ideal. Böyle. Ne kalın ne ince.
Evet. Meral, annemin dediği gibi.
Oturmuşuz 2 saattir ha.